Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle araç nasıl sürülür onun hakkında video çekeceğim. Başta size araç hakkında birkaç parçayı göstereceğim. Ondan sonra araç sürme mantığını anlatacağım. Ve ondan sonra nasıl hızlı araç sürmeyi öğrenirim, onun hakkında bilgiler vereceğim. Hemen önce araç hakkında bilmeniz gereken bazı parçaları size söyleyeyim. Öncelikle motor kısmında göstereceğim. Şimdi kaputu nasıl açılacağını, burada kaput açma mandalı var. Birçok araçta buralardadır. Umarım görüyorsunuzdur. Buradan bunu böyle çekerek kaputu açıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi buralarda açma mandalı veya bazılarında burada oluyor. Bizimki de burada. Bunu çekiyoruz ve kaputu açıyoruz. Kaputu açtığımızda buradaki çubuk yardımıyla kaputu sabitliyoruz. Ve ondan sonra size göstereyim. Burada görmüş olduğunuz motor suyu koyma yeri. Burada cam silecek suyu koyma yeri. Burada motor yağ koyma yeri. Burası komple motor. Motor seviyesini ölçme çubuğu. Üstünde maksimum ve minimum yazıyor çektiğinizde. Burada akü var. Burada sigorta kutusu. Burada da hidrolik yağ, fren yağı. Buradan koyuluyor. Buradan seviyesini görebilirsiniz. Şimdi size iç tarafta bilmeniz gereken parçaları göstereyim. Buradan far yükseklik ve alçaklık ayarını yapıyoruz. Burada iç aydınlatmaların göstergenin şiddetini ayarlıyoruz. Şurada koltuğun yükseklik ve alçaklığını. Buradan ise göstereyim böyle. Buralardan ise burası ve buradan ise ileri ve geri ve bel ayarını yapıyoruz. Ve birçok araçta yok ama bizimkinde mevcut sırtlık ayarı yapılabiliyor. Bu görmüş olduğunuz el freni, bu vites. Buradan ise sinyal ayarını yukarı çektiğinizde sağ, aşağı indirdiğinizde sol. Burada da Bu aradan daha iyi olur. Görmüş olduğunuz gibi buradan da far ayarını açıp kapatabiliyorsunuz. Kendinize çektiğinizde uzunlar yanıyor. Tekrar çektiğinizde kısaya dönüşüyor. Ve buradan da acemilerin en iyi bilmesi gereken şey ayna ayarı yapılıyor. Çünkü geri geri gittiğinizde size çok yardımcı olacak. Sola çektiğimizde sol ayna ayarını, sağa çektiğimizde de sağ ayna ayarını yapıyoruz. Tabi bazılarında da burada oluyor. Hemen size pedalları tanıtayım. Sağ tarafta görmüş olduğunuz gaz, orta tarafta görmüş olduğunuz fren, sol tarafta görmüş olduğunuz debriyaj. Sol ayağımızı sadece debriyajla kullanıyoruz. Sağ ayağımızı ise fren ve gazla. Hemen size daha hızlı araç sürmeyi nasıl öğrenirim hakkında birkaç bilgi vereyim. Debriyaja basıp frene bastıktan sonra aracımızı çalıştırıyoruz. Aracı çalıştırdıktan sonra aracın motorunun sesini dinleyeceğiz. Nasıl? Bu el frenini indiriyoruz. Aracı birinci vitese takıyoruz. Sonra ayağım frende, sadece yarım debriyaj yapıyorum ve aracın sesinin değişmesini dinliyorum. Debriyaja basıyorum. Aracın sesinin değişmesini dinliyorum. Debriyaja basıyorum. Aracın sesinin değişmesini dinliyorum. Böylelikle aracın ne zaman hareket edeceği sesi beynime kaydediyorum. Tekrar yapıyorum. Aracın sesi böylelikle değişiyor. Birazcık daha çeksem araç stop eder. Bunu yaptık. Tekrar aracı boşa alıyoruz. El frenini çekiyoruz. Ayağımızı debriyaj ve frenden çekiyoruz. Ve şimdi gaza basıyoruz. Gaza basıyoruz. Aracın gazda hangi devirde nasıl ses çıkardığını takip ediyoruz. Ve şu an devir saatini göstereyim size. Gaza basıyorum. Getiriyorum mesela 2'de durduruyorum ve sesini dinliyorum. Ama göstergeye bakmıyorum. Durduktan sonra bakıyorum ki nerede olduğunu hafızama kaydedeyim. Yoksa bakarak ne kadar bastığını ayarlayabilirsin ama göstergeye bakmadan ses ile ayarlamasını yaparsan böylelikle daha hızlı öğrenirsin. Mesela tekrar basıyorum. Mesela getirip 2'de durduruyorum. Sonra birazcık daha basıyorum. Sesi nasıl değişiyor? Getiriyorum. 3'te durduruyorum. Çekiyorum. Ses nasıl değişiyor? Bunları yaparak motorun hangi devirde hangi sesi çıkardığını kafanıza kaydediyorsunuz. Böylelikle daha hızlı aracı kaldırıyorsunuz.
Zaten araç çalıştığında 1000 devrin üstündedir sürekli. Orada çarpı 1000 yazdığı için bizimki 1000'in üstündedir. Yani araç 1500-2000 devirleri gördüğü zaman kalkış yapar. Tabi viteste ise. Böylelikle daha iyi öğrenmiş olursunuz. Şimdi ise araç tam olarak nasıl kaldırılır onun için hakkında birkaç pratik göstereceğim size. Tekrar debriyaj ve frene basıyoruz. Birinci vitese takıyoruz aracı. El freni indiriyoruz. Ve yarım debriyaj yapıyoruz. Yarım debriyaj yaptığımda aracın sesi nasıl değişiyor? Ayağımı frenden çekip gaza bastığım gibi araç gidiyor. Durmak içinse debriyaja basıp sonuna kadar hafif hafif frene basıyorsunuz. Böylelikle araç daha iyi ve sizi sarsmadan durduruyor. Tekrar göstereyim. Yarım debriyaj. Frenden çektiğim gibi gaza dokunuyorum ve yavaş yavaş debriyajdan ayağımı çekiyorum. Ve araç böylelikle gidiyor. Şimdi ise araç sürerken nasıl vites değiştirileceğini size göstereceğim. Aracı sürüyoruz. Birinci viteste izleyelim. İkinci vitesi istediğinde ayağımızı gazdan çekiyoruz. Debriyaja basıyoruz. Bir de diyelim birden ikiye çekiyoruz. Ve ondan sonra tekrar debriyajı yarım yapıyoruz ve yarım yaptığımız zaman bir iki saniye duruyoruz. O ara gaza basıyoruz. Gaza bastığımızda böyle debriyajdan artık yavaşça tam çekiyoruz ve gaza yükleniyoruz. Böylelikle aracı sarsmadan vites değiştirmiş oluyoruz. Hızlı çekerseniz böyle aniden çekerseniz araç tekleme yapar. Çok tutarsanız araç devrinden düşer. Yani ideali tam debriyaja bastınız. Ayağınız gazda değil. İkinci vitese çektiniz. Yarım debriyaja kadar geliyorsunuz. Sonra gaza basıyorsunuz. Bir iki saniye debriyajda tuttuğunuz zaman o an gaza basıyorsunuz ve sonra yavaşça debriyajdan çektiğiniz zaman araç teklemeden ileri gidiyor. Yani vites değiştiriyor. Şimdi size rampada araç nasıl kaldırılır bunu göstereceğim. Rampada iki şekilde kaldırıyoruz. Bir el freni yöntemiyle, bir de fren yöntemiyle. Hemen size göstereyim. Rampadayız. Debriyaja basıyoruz, frene basıyoruz. Aracı çalıştırdık diyelim. Ondan sonra aracı nasıl kaldıracağız? Aracı birinci vitese takıyoruz. El freni indiriyoruz.
Ve yarım debriyaj yapıyoruz. Araç artık sesini değiştirdiğinde ayağımızı frenden çekmiyoruz. Böyle frenin yan tarafından gaza gidiyoruz. Böyle. Şu an ayağım frende ve yavaşça frenden çekip hemen gaza çeviriyorum ayağımı. Ve böylelikle araç kalkmış oluyor ve geriye gitmiş olmuyor. Bir diğer yöntem ise tekrar yokuştayız. Araç durmuş şu an. Yarım debriyaj yapıyoruz. Tabi bu dediğim hafif yokuşlu bir yerde. Biraz önceki epey bir rampa olan bir yerde. Böyle olduğu zaman hemen hızlıca çekip gaza basıyoruz ve tekrar yavaş yavaş debriyajdan ayağımızı çekiyoruz. Bu göstermiş olduğumu çok hızlı bir şekilde yapacaksınız. Bunu yavaş yaparsanız araç geriye gider. Daha yeni gösterdiğim, bundan bir öncekini gösterdiğim, onu yaparsanız araç geriye gitmez. Ve bir diğeri el freni yöntemiyle. Hemen el frenini çekelim. Araç viteste. Frenden ayağımızı çekiyoruz. Ve yarım debriyaj yapıyoruz. Aracın sesi değişecek ve gaz yardımıyla aracın devrini 2'ye falan getiriyoruz. Bir 1500-2000 devirlere getiriyoruz. Sonra el frenini çekiyoruz. Ve böylelikle araç gitmiş oluyor. Yani böyle de yokuşta aracı geriye kaçırmadan kaldırıyoruz. Bunları tekrar tekrar yaparsanız çok hızlı bir şekilde öğrenirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.